2013 Mercedes Vito yağ bakımı nasıl resetlenir? Şimdi kontağımızı açık konuma getiriyoruz. Ondan sonra ekranda göstergede menü tuşlarıyla gezerek kilometreyi getirdim. Kilometre geldikten sonra yukarı yukarı diyorum. Burada servise ne kadar kaldığını gösteriyor. Ben şu anda biraz önce sıfırladığım için 23.000 diyor. 10 saniye boyunca sıfır tuşuna şuradaki basılı tutuyorum. Beep diye bir ses gelecek 10 saniye sonra. 10 saniye o ses gelene kadar basılı tutuyorum elimi. Geldi. Ondan sonra şuradan tuşlardan sağ tuşuna basıyorum. Bakınız ekranda şöyle bir şey çıktı. Şimdi burada yukarı diyorum. Yukarı diyorum. Yukarı diyorum. Evet, servis A. Şimdi tekrar sıfır tuşuna basıyorum. Şu anda yapılması gereken komple bakım yapıldı. Onaylamak için ekranda şöyle yazıyor. Complete service. Onaylamak için yukarı tuşuna basıyorum. Yağ tipi standart diyorum. Bir daha yukarı tuşuna basıyorum. Onaylamak için Confirm Complete Service. Komple servise girdin. Onaylamak için 3 saniye tekrar sıfıra basılı tut diyor. Evet, servis onaylandı. Şu anda servis kilometresi sıfırlandı. Gördüğünüz gibi 23.000 kilometre yol yapabilirim artık. Bir sonraki servis uyarısına kadar.